Önümde muhteşem sunumuyla ilikli şatlar. Acayip sağlıklı ve bir o kadar da hesaplı bir süper gıda. Şimdi gelin tarifine geçelim.
Kemikleri bir gün önceden tuzlu ve sirkeli suda bekletiyoruz. Tabii ki buzdolabında. Bu suyu süzüp tencereye koyuyoruz. Sirke, biberiye, maydanoz, tuz ve yarım limon ekleyip bolca su koyuyoruz. 20 dakika kaynadıktan sonra üste çıkan köpükleri topluyoruz. En küçük ocakta minimum 6 saat kapaklı şekilde kaynatıyoruz. Kemiklerin içinde kalan ilikleri ayıklayıp iliklerle yağlı suyu ayırmak için süzüyoruz. Süzdükten sonra ilikleri ayrıca da yiyebilirsiniz. Süzdüğümüz suyu buzdolabına koyup bekletiyoruz ve yağı yukarıda toplanıyor. Bu yağları ayrı bir kaba ayırıyoruz. İçine eklemek için sakladığımız ilikleri isterseniz direkt blenderdan geçirin, İsterseniz de gördüğünüz gibi süzgeçten geçirebilirsiniz. İlikler her yere dağılsın diye son bir kez daha blender yapıyorum. Ben doktor olmadığım için faydalarını anlatmaya girmeyeceğim. Siz araştırıp işinin ehli kişilerden dinleyebilirsiniz.